रोक सको तो रोक लो, तब्दीली आई रे, तब्दीली आई रे, तब्दीली आई रे। भूखा करप्टों का देता है दुहाई रे।
Yalnız o araç hala alev almadı. Ben çok şaşkınım şu an.
Şom ağızlı pezevenk!
Abi. Bu arada arkadaşlar, kim burada? Hı? Kim burada? Ah, ekran görüntü. Heh, geldi. Ağır çekimde dönüyorum. Dönüyorum. Buraya dürbünle bakmalıyım. <laughs> Allah kahretsin. Bunu ben bile beklemiyordum. <laughs> Abi. Öf.
Ne osurdum be.
Oğlum. Bir dakika, bu adam yayın dışında hep böyle.
Öf deyince arkasından o gelir arkadaşım.
Öyle. Oğlum sen nasıl bir yerde büyüdün o? Nasıl bir şey o? Nasıl sorguladım ciddi ciddi bir an.
Hiçbir fikrim yok.
Hadi bir büyü. Ha, ben atıyormuşum. <laughs> Öyle değil o. Diye böyle. İnekler ezilebiliyor mu? İneğe de bir şey olmadı ha. <laughs> Evet, inekler ezilebiliyormuş arkadaşlar. Ama ya inek sizi eziyor bu oyunda. Hani inek sizi eziyor. Tamam, bir dakika dur. Dön save. Şu an bir blok yerin altına inecek şekilde zaten. Evet. Yere değebiliyormuş. Böylece görmüş olduk abi. Evet. Şu an baya, baya iniyormuş arkadaşlar yere.
Ya. Hayır nasıl ya? Help! Oh. Ulan. <laughs> Gidiyordum aslında.
Patates!
Tamam, bu sefer oldu. Hazır mıyız? Tabii ki de hazırız. Tamam, bu sefer oldu. Evet, denge. Harika bir patlama dengesi.
Tango sighted! 50 meters away from my position. I'm reloaded! Friendly on the ground! Shield ready!
Allah kahretmesin ya. Of, ne saçma bir şeydi bu. 3, 2, 1. Hadi bakalım.
İlk 5 diyorum ben.
Ah. İyi olan kazansın dememi bekliyorsanız yanılıyorsunuz. Umarım ben kazanırım. Lanet pislikler. <laughs>
Ruadri çevir o zaman ya chat'i görüyorsan. Adamlar orada anamıza mı sövüyor ne yapıyor böyle bir.
Lan. Of.
Bir şey mal falan yazıyor oraya baksana. Brad eben mal yazmış oraya adam.
Aga tek bildiğim şey Ich bin Kartoffel. Ben bir patatesim demek. <laughs>
Zaten senden de o beklenirdi.
Hani ich bin du bist er sie ist. Ich bin Kartoffel bu kadar.
Ay siktir.
Yayındayız lan.
Ya.
Şu terbiyesize bak ya.
Show me.
Aa Mete. Burada garip bir oyuncak var. Bu ne?
Ha şu mu? Bım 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 diye dönüyor.
Dur bakayım.
Şimdi bırak da.
Evet, favori oyuncağıymış o galiba. <laughs> Abi.
İyi yani. Tütsü
Sakince show yourself. <laughs> Calm down. Evet. Sakin olmak istemiyor galiba.
geliyor.
Uhu! Of! Abi. <laughs> İyi ki calm down dedim ya. Ana.
Koşu gördün mü?
Abi koşarak geldi.
Bir saniye rica edeceğim.
Tamam. Bir saniyen doldu. Başlatıyorum.
Aya!
Evet.
Aya! Aya!
<laughs> Sesi kaydedip sabah alarmı yapmak istiyorum ya. Böyle. <laughs> Bize 2 saniyede bir ha diye bir şey bağırıyor böyle başucunda. Abi. <laughs> Of harika.
<laughs>
Tam şey ses tonu o böyle. Carbot Animations'ta çığlık atan bir sahne. <laughs> Hani o epiklikte ya. Hani o epiklikte geliyor ses tonu. Of çok iyi. Ulan ya. Abi ileride bir oyun bir şey yaparsak kesinlikle kullanıyoruz o sesi ya.
Aya! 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 Ah, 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 Emre abi, Emre abi, Emre abi!
Öl lan, bana ne?
<laughs> Oha! Tamam, Emre abi kurtarmıyoruz artık.
Hayır, itemlerimi alamıyorum ki.
Ya ona benzer bir şey ben Samsun'da yaşamıştım ama o zamanlar liseye yeni geçiyordum galiba, işte 12 yaşında falandım. Bizim evde de yani tam böyle dağın en uç noktasındayız. Benim olduğum odada karşı dağa bakıyor yani. Ölümüne uçurum anasını satayım. Boşluk yani oraya normal bir bireyin çıkabilmesi o camın hizasına imkansız. Neyse gece yine yatıyorum. Aynı odada 3 kişi yatıyorduk. Oğlum dedim, dürttüm işte Anıl kuzenim. Oğlum dedim Anıl baksana dedim şuraya, oğlum bu ne dedim falan. Bak bir şey yok oğlum orada diyor. La onu söyleyince iyice panikledim anasını satayım. Bir tek ben mi görüyorum bunu? Şans eseri tam dürttüğüm esnada geçti. Yani o 2-3 defa göstermeye çalıştım, gösteremedim. En sonunda gösterince o harbiden o ne lan falan olduk böyle. İşte Berke'ye gösterdik böyle bir şey var. Altımızı bırakıyoruz zaten. Yani odadan çıkıp başka pırpırı vardı böyle top tüylü bir şey. Onunla böyle tık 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 vuruyor. Hızlı hızlı bir yana kaçıyor bir bu yana kaçıyor. <clears throat> Biz de onun belden yukarısını gördüğümüz için sanki goblin hareket ediyormuş gibi gözüküyor.
Harika.
Yani kedi silüeti yok ortalıkta.
Abi. Oğlum bir
Kafa ve iki bacak görüyoruz yani.
kere arkadaşlarla toplandık şimdi, tamam mı, üniversitede? Böyle kız erkek toplandık abi. Korku filmi falan izleyeceğiz, tamam mı?
Ah, en sevdiğim.
Abi topla abur cuburları topladık işte. Yiyoruz, izliyoruz falan bir yandan. Filmin böyle sonlarına doğru geliyor artık, böyle herkes gerilmiş, tamam mı? Hani inni cinli şeylere normalde ben çok inanmıyorum, tamam mı? O yüzden hani bir tık daha rahatım. Şey yapayım dedim, dalga geçeyim dedim, tamam mı böyle. Şimdi filmde şey oluyor, böyle ışıklar gidiyor geliyor falan bir şeyler oluyor. Ben durdum, dedim ki ulan dedim şimdi burada da dedim ışıklar gitse ne efsane olur dedim. Elektrikler gitti.
<laughs> Abi şomaz o yıllardan beri devam ediyormuş anasını satayım.
<laughs> Aga olayın üstünden bir yıl geçti. Odadaki iki kız arkadaş hala konuşmuyordu benim. <laughs> Çok güzeldi ya. Hani en ilginç arkadaşlık bitme hikayelerimden biri bu galiba yani. Bu sefer başlangıca yetişebildim. Arkadaşlar Spidey yetişti. İfşalandık. Yayını kapatıyorum ben. Random bir saatte açacağım. Siz anladınız randomda kastımı. Görüşürüz. Hadi bay bay. <laughs>